Bu modern Türkiye'nin en güçlü liderlerinden birinin hikayesi. Recep Tayyip Erdoğan bin dokuz yüz elli dört yılında İstanbul'un Kasımpaşa semtinde doğdu. Babası denizciydi, annesi ev hanımıydı. Yoksulluk ve dindarlık içinde büyüdü. Gençliğinde sokakta simit sattı, yoksulluğu tattı. Okul yıllarında futbol oynadı, yetenekliydi ama kalbinde hep siyaset vardı. İmam Hatip Lisesi'nde eğitim aldı. O dönem dine karşı önyargılar güçlüydü. Erdoğan ise İslami kimliğini gizlemedi. Genç yaşta Milli Türk Talebe Birliği'ne katıldı. Orada siyasi İslam'la ilk kez seçimlere sistemli tanıştı. Necmettin Erbakan'ın çizgisi ona ilham verdi. Refah Partisi'nde hızla yükseldi. bin dokuz yüz doksan dörtte İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı oldu. Bu onun için bir dönüm noktasıydı. Su, çöp ve ulaşım sorunlarını çözdü. Halktan biri gibiydi. Sevildi. Ama bir şiir okuduğu için hapse atıldı. Minareler süngü, kubbeler miğfer dizesi hayatını değiştirdi.
Minareler süngü, kubbeler miğfer, camiler kışlamız, müminler asker.
Bu mağduriyet onu daha da popüler yaptı. iki bin bir yılında kendi partisini kurdu, AK Parti. Laik elitler onu hafife aldı ama halk sandıkta ona büyük destek verdi. iki bin ikide tek başına iktidara geldi. Avrupa Birliği sürecini hızlandırdı. Ekonomi büyüdü, enflasyon düştü. Yasaklara karşı olduğunu söyledi. Başörtüsüne özgürlük, halka hizmet vaat etti. Batı onu ılımlı Müslüman lider olarak gördü ama bu sadece başlangıçtı. Devletin içindeki dirençle mücadele etti. Ordunun vesayetini kırmak istiyordu. Ergenekon ve Balyoz davalarıyla orduyu tasfiye etti. Bu dönemde cemaatle ittifak yaptı. O dönemde demokrat kimliği öndeydi. iki bin on referandumu ile yargıyı yeniden şekillendirdi. Artık kurumlar onun kontrolüne giriyordu. iki bin on üçte Gezi Parkı protestoları patlak verdi. Bu halkın ilk büyük isyanıydı. Erdoğan sert müdahaleyle karşılık verdi. Polis şiddeti toplumu ikiye böldü. O artık birleştiren değil, bölen bir figürdü. iki bin on üç sonunda cemaatle savaşa tutuştu. on yedi yirmi beş Aralık yolsuzluk operasyonları onu sarstı. O ise operasyonu darbe girişimi olarak nitelendirdi. Gülen cemaati terörist ilan edildi. Tüm bürokrasi yeniden dizayn edildi. iki bin on altıdaki darbe girişimi her şeyi değiştirdi. on beş Temmuz gecesi halk sokağa çıktı. Erdoğan bu krizi fırsata çevirdi. Olağanüstü hal ilan edildi. Binlerce kişi görevden alındı. Medya, yargı, üniversiteler hedef oldu. iki bin on yedide başkanlık sistemi için referandum yapıldı. Tartışmalı sonuçlarla sistem değişti. Artık Erdoğan hem devlet başkanı hem de yürütme lideriydi. Güçler ayrılığı fiilen sona erdi. Meclis etkisizleşti, muhalefet baskı altına alındı. Her karar bir imzaya bağlı hale geldi. Basın özgürlüğü büyük darbe aldı. Onlarca gazeteci tutuklandı. Televizyonlar kapatıldı. Eleştirel düşünce terörle eş tutuldu. Sanatçılar, akademisyenler hedef gösterildi. Üniversiteler rektörlerle değil tek adamla yönetildi. Kadın hakları, L G B T bireyler ve azınlıklar geri itildi. Toplumda korku ve sessizlik yayıldı. Eğitim sisteminde sık sık değişiklik yapıldı. Laik müfredat yerini dini temalara bıraktı.
Gençler gelecek kaygısıyla ülkeyi terk etti. Ülke beyin göçü vererek kan kaybetti. Herkes konuşsa da kimse dinlemiyordu. Erdoğan'ın dış politikası yalnız ve güçlü Türkiye temelliydi. Batı ile ilişkiler geniş, gerginleşti. A B D ve A B ile diplomatik krizler yaşandı. Rusya ve Çin ile yakınlaştı. Suriye İç Savaşı'nda aktif rol oynadı. Mülteci krizi Avrupa ile pazarlık konusu oldu. Libya, Katar, Somali gibi ülkelerle askeri ilişkiler kuruldu. Ancak bu hamleler içeride ekonomik yük getirdi. Türkiye artık stratejik yalnızlık içindeydi. NATO ile sorunlar arttı. A B D ile yaptırımlar yaşandı. Erdoğan dış mihraklar söylemini iç politika için kullandı. Halk dış düşmanlara karşı birleştirilmeye çalışıldı.
Kuvvetler deriz, dış güçler deriz, işte yabancılar deriz, şu deriz, bu deriz. Bazı onlara isimler de buluruz. Ve bunlar sebebiyle işte biz ayağa kalkamıyoruz, kalkınamıyoruz, birliğimiz, beraberliğimiz bozuluyor filan. Yani bu doğru da olabilir. Ancak ben buna katılamıyorum. Niye katılamıyorum? Eğer sizin bünyeniz güçlüyse, sağlamsa, bünyede olan virüs hiçbir zaman sizin o bünyenize zarar veremez.
iki bin on sekizden sonra ekonomi hızla bozuldu. Dolar fırladı, enflasyon patladı. Merkez Bankası defalarca değiştirildi. Faiz politikası akıl dışı hale geldi. Erdoğan faiz sebep, enflasyon sonuç dedi. Ama halk mutfakta bunu hissetti. İşsizlik gençleri umutsuzluğa itti. Emekliler geçinemedi, öğrenciler barınamadı. Lüks içinde yaşayan yönetim tepki çekti. Saraylar, uçaklar, konvoylar sembole dönüştü. Erdoğan'ın halkla arasında bağı zayıfladı. Ama medya hala onu tek çözüm olarak gösterdi. Yeni kuşak Erdoğan'a pek sıcak bakmadı. Z kuşağı özgürlük istiyordu, itaati değil. TikTok, Twitter ve YouTube gençleri sesini oldu. Erdoğan sosyal medyayı ahlaksızlık kaynağı ilan etti. Yasaklar, filtreler, sansürler devreye sokuldu. Ama mizah ve ironi en etkili silah oldu. Oy moy yok diyen gençler susturulamadı. Üniversitelerde protestolar yayıldı. Boğaziçi direnişi yeni bir dönemin sembolüydü. Erdoğan ise bu gençleri terörist ilan etti. Ama onların istediği tek şey adalet ve gelecek. Ve artık korkmuyorlar çünkü başka yollar arıyorlar. Erdoğan kimine göre bir kahraman, kimine göre bir otokrat. İlk yirmi yıl aşkın iktidarında çok şey değişti. Ülke modernleşti ama kutuplaştı. Kimi Erdoğan'ı ikinci Atatürk gibi gördü, kimisi onu Doğu'nun Putin'i olarak tanımladı. O kendi yolunu çizdi, kimseye benzemedi. Ama o yol birçok bedel ödetti. Siyasi rakipler susturuldu, toplumsal yapı baskılandı. Tek adam rejimi kurumları çökertti. Tüm kararlar bir kişinin ağzından çıkıyordu. Şimdi herkes şu soruyu soruyor. Bu rejim kalıcı mı? Yoksa tarih Erdoğan'ı bir devrin sonu olarak mı yazacak? Beğenip paylaşıp yorum yapmayı unutmayın. Aklınızda başka bir lider olursa yorum kısmına bekliyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esenlikler.